Herkese merhaba. Bugün sizlerle güzel bir tarif hazırlayacağız. Yeni bir videoyla e, karşınızdayım. Şimdi sizlerle birlikte ne hazırlayalım? Ben de ilk defa deniyorum. E, haşhaşlı çörek hazırlayacağız arkadaşlar. Bir buçuk saat kadar bekledi. Normalde bir saatte kabardı zaten. E, onun dışında e, şimdi hamurumuzun iç harcını, yani sürmemiz gereken haşhaşı e, iç harcını hazırlayacağız. Şimdi iç harcı içinde beş yemek kaşığı şekeri şöyle aldım. İçerisine de bir e, çay bardağı sıvı yağını katıyorum. Bakalım, ben de ilk defa deniyorum, nasıl olacak. Normalde ben e, daha önceden yemiştim yani. Ve hep yapmayı düşünüyordum bunu. Ne zamandan beri aklımdaydı. Sizlerle de böyle bir kameramı açayım, paylaşayım istedim. Şöyle iki yüz elli gram haşhaş ezmesi. Onu da şimdi içerisine kullanacağım. Evet, bugün izinliyim. E, ve izin günümde sizlere şöyle bir e, tarif yani yapıyordum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Katalım hemen. Bunun içerisine mesela ceviz kırıntıları katıp o şekilde de yapanlar oluyor. O şekilde de güzel oluyor. Katabilirsem. Tamam. Evet. Bu malzemelerimizi güzelce şöyle bir şeker eriyinceye kadar güzelce bir karıştırıyorum. Evet, şöyle iç harcımızı hazırladık. Şöyle hazır. Şimdi hamurumuzla birlikte şekil verelim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şöyle hazırladım. Şöyle hazırladım. Şimdi sizlere nasıl hazırladığımı tekrardan göstereyim. Öncelikle hamuru böyle burada yaydım. Sonrasında da şöyle bir aparatım vardı. Bununla şöyle üzerine kesikler attırdım. Şöyle kesikler attırdım. Siz istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz ama mutlaka deneyin bence. Gerçekten harika oluyor. Güzel olacağına inanıyorum yani, ilk defa yaptım ama. Şöyle e, o aparatta şekil veriyor arkadaşlar. Onu şu şekilde tekrar ben şöyle kıvırıp şöyle şöyle tekrardan şöyle şekil verdim ve e, şimdi videomuzun devamını birazcık hızlandıralım. E, yani videomuz çok uzun olmasın. Devamını birazcık hızlı bir şekilde e, yaparak o şekilde hazırlayalım.
Tam videoyu çekerken telefon çalıyor ve benim videolarım yarım kalıyor <laughs> gördüğünüz gibi. Şimdi videomuza devam edelim. Ee, bu tepsimiz doldu. Hemen bu tepsimizin üzerine yumurta sarısı sürüp hemen fırına gönderiyorum. Fırınımı da açmıştım zaten. O da bir yandan ısınıyor. Ee, bunu bir pişirelim bakalım, sonucu sizlerle bir paylaşalım. Ee, diğer tepsimi de ben hazırlamaya devam edeyim. Evet, yumurta sarılarını sürmüş olduğum haşhaşlı çöreklerimi şimdi fırına gönderiyorum. Sonucu tekrar sizler birlikte paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak. Birazdan konuşurum. Şimdi onu da açayım derken yanlışlıkla kapatmışım. Şimdi ben hemen hızlı hızlı e, hazırlayayım. Sonrasında da telefonlara geri dönüş yapalım. Şöyle haşhaşımı yine aynı şekilde döktüm. Bu defa da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle düz bir şekilde bırakacağım.
Bunları da böyle yapalım. Bu da değişik olsun. Yani başka yerde yemiştim ama hiç denemedim. Ama hep denemeyi düşünüyordum. Bugüne kısmet oldu. Buradan görüyorum da öğrenciler yolun ortasına dikilmiş fotoğraf çekiniyorlar. Yurt var ya, bizim karşımızda yurt var. Anneciğim o hamuru sabahtan beri elle elle simsiyah olmuş hamur. Getir ver onu atalım artık, getir. Hamur, hamurla oynamak istedim Mevase. Git ablan ellerini yıkasın, yürü.
Anne.
Hamur verdim, hamuru da simsiyah yapmış. Git yürü.
Anne.
Bak sana şimdi mama yapacağım. Oynayacak mı? Al. Al. Meva çık dışarı. Çık dışarı. Yalnız burası çok sıcak oldu arkadaşlar. Fırında yanıyor ya. Aşırı sıcak oldu içerisi şu an. Normalde kısa kollu falan duruyorum. İzin günümde bari rahat rahat uyuyayım diyorum. Temizliğimi de dün akşam yapmıştım. İşten gelince hani bugüne bırakmak istemedim. Bugün de işte bütün gün yaptığım şey bu yani. Fırından da güzel kokular gelmeye başladı. Sanırım üzeri falan kızardı. Kontrol edelim. Oo, enfes olmuş. Gerçekten ben güzel olacağını biliyordum zaten. Tam da hayal ettiğim gibi enfes olmuş. Çok güzel böyle puf puf olmuş. Şimdi birazdan sizlerle de paylaşacağım. Meva Asel'cim lütfen bir tanem bak. Lütfen anneciğim. Zaten içerisi sıcak. Ayağını çeker misin Meva Asel? Akşama götürmem seni bak kuzeylere. Kuzeylere gidemezsin. Bak o şeyi al. O ne onun adı? Ne o? Pergel mi? Ne adını da unuttum. Götür ablana ver onu.
Bunu vermem.
Evet, şimdi bu e, diğer tepsimizin üzerine de e, hemen şöyle yumurta sarılarını sürüp onları da fırına göndereceğim hemen.
Evet, şöyle diğerlerini de bu şekilde hazırladım. Şimdi bunları da fırına hemen gönderiyorum. Pişirip geliyorum. Bu arada fırındakileri hemen çıkartalım. Şöyle size sonucu yakından göstereyim. Şu anda sıcak, birazdan keserek sonucu sizlerle yani kopartarak göstereceğim. Enfes oldu. Gördüğünüz gibi puf puf kabardı. Şimdi birazdan Mevasel diyor ki şimdi hemen böyle yapıyor, yiyeyim diyor. Anneciğim şu anda çok sıcak. Şu anda yiyemiyoruz. Hemen çay koyayım ben. Birazdan yiyelim. Saat iki buçukta biz daha çay yapana kadar üç olur herhalde. Saat üçte de kahvaltı yani bilemiyorum. E, neyse. E, bakalım diğerleri de pişsin. Evet, haşhaşlı çöreklerimiz hazır. Ee, şöyle diğer tepsimiz de fırından çıktı. Onları da size yakından göstereyim. Şöyle. Onlar da bu şekilde. Ee, diğerlerinden de birkaç tane çocuklar alıp gittiler. Yani tepside birkaç tane eksik var. Çünkü çocuklar tabaklarını ekside alıp gittiler. Yani onları da çok fazla da bekletmek istemedim. Yeterince beklediler zaten. Şöyle sizlere göstereyim. Yani tavsiye ediyorum. Gerçekten meyvanın tabağından birazcık koparıp tadına baktım. Gerçekten harika bir tadı var. E, tavsiye ederim. Özellikle haşhaş ezmesi içerisine çok yakışmış. Yemedin mi anneciğim? Tamam. Yeter, yediklerin yeter sana. Ee, öyle bakalım. Sizlere de şöyle paylaşmış olayım. Yakından göstereyim şöyle bir tanesinde. Şöyle gerçekten dağılıyor artık yani o derece. Enfes olmuş. Mutlaka deneyin. Sizlere de tavsiye ederim. E, bugünkü videomuzu da bu şekilde sonlandıralım inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. E, yeni yeni videolarda görüşmek için kanalımda kalın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, çiçek saksımda, yani şöyle çiçek saksılarımı koymak için böyle bir raf almıştım. Çiçek koymak için rafım da geldiyse sizlere de böyle bir kamerama ekleme yapayım dedim. Yani videoma ekleme yapayım dedim. Sizlere de çekmek istedim.
Baba bana.
Kurulumunu da ben kurdum bu arada. Gayet şık oldu. Sadece saksıları değişecek. Yeni saksılar aldığımda tekrar sizlere gösteririm. Böyle gayet şık oldu. Trendyol'dan aldım. Size de tavsiye ederim. Çok şık duruyor.
Nerede benim?
Şöyle bakalım. Evet, şimdi doğum günü partisine gidiyoruz. Orada görüşürüz bakalım. Asel bebek. Evet, şimdi biz doğum günü partisine gidiyoruz. Çocuklarla birlikte. Annemler de gelmiş, halamlar falan. Şimdi biraz işte e, poğaçalardan falan aldım. O zaman orada görüşürüz. Evet, Kuzey'in doğum günü partisinden kareler.
İyi orada. İyi orada, benim canımı sıkma.
Bu en sevdiğim pasta.
Gel.
Ne dedin hala?
İçinden o değil mi?
Bilmiyorum çayları. Yapıyor o zaten.
Dur oğlum.
Ne yapıyorsunuz? Halamla annem de gelmişler.
Benim telefonum bu. Kuzey dur.
Hadi bakalım.
Kuzey geç ellerini yıka. Annen koyacak.
Üç kilonu çalın, beş kilonu çalın.
Dedem çok yakışıklı.
Ama şimdi sıvada şunda bunda lazım.
Ha sıvalıdan beri ki çok pratiktir mesela.
Evet, şimdi elini şuradan, şuradan beni çek.
Benim baba işçiliği çok pratik.
Beni. Bunları neyle koyacağız?
Bunlara muhabbet mi çektim ben?
Elimizle mi koyacağız? Koy, şuradan koy.
Meğerse
Yapar da.
Evet, sarmaları
Ya dedim sen de çalış dedim, Sezai de çalışsın dedim. Sen.
Hani lan bunlar? Oy!
çeksin orasını.
Gelemişsin bakalım bir.
Dedesini çek.
Hani? He. Para mı? E verdim mi ben sana para?
Gitmiş.
Para verdi deden hepinize vermiş ya.
Para, para verdim mi ya?
Bana da verdi.
Artık yok, bitti.
Kayıp para yok. Ne var?
Neyse şuraya git.
İçimiz dışımız pahalı parfüm.
Kayıp mı?
Gali hem de hep de hep pahalı parfüm değil mi?
Ne verdim mi oğlum?
Eskiden
Dört tane.
Önceden hiç parfüm alamazdım diyorum. Şimdi de böyle en pahalısını alıyorum.
aynen evin içinde bile pahalı.
Bir de beğenmiyorum da öbür kutuyu açıyorum böyle.
Aynen.
O derece galiba önüm arkam parfüm.
Aynen.
Ne var ya?
Şunları bir götürelim. O çayları koysana sen ben.
Ne var?
Ama senin tabak başka.
Alacağım da bulamadım.
Şöyle. Bir de haşhaşlı börekten.
Ne bulmamış?
Ha, buraları koy. Tamam.
Anne sen çok ince kesiyorsun.
E ne var ya benzedim ya.
Çünkü e, biz bir kere bir kere.
Sen bir kere gittin ki.
O zaman biz kasada olduğumuz için bir yer görmedik.
Ha, ha, ha.
E, bir yağ yaptır, yağ yaptırmaya gideceğimiz zaman gördük. Azıcık kasadan iki kıyımızı bu kadar da.